Lan yukarıdaki çartı dengem geliyor mu?
Tüh, öldü. Geliyor. Alo.
Kanun amına teslim ol, benim mıntıkada ne işin var lan çartı?
Lan Mero. Lan Mero sen misin?
Benim ben kanun amına teslim ol, Allah'ıma seni elek gibi delerim gelirsem yukarıya.
Sen kimsin sana teslim olayım lan? Gö
Aha kuru <laughs> ne biçim küfür ediyor. Bacım bak şimdi küfür etme. Vallahi gelirsem seni elek gibi delerim. Kur'an-ı Kerim seni elek gibi delerim.
Erkek sen gel bebeğim hadi. Buradayım, locadayım. Bekliyorum seni.
Vallahi bak gelirsen bacım bak güzellikle söylüyorum, silahlarını bırak gel aşağıya, seni vuracağım silahsız.
Senin mıntıkanda ben erkeksen yukarı sen gel bebeğim hadi. Bekliyorum locada. Gel ki Allah seni kahretmesin. Allah belanı versin seni. Senin ağzını s**eyim ben. Senin burada ne işin var? Bok yiyene bak ya. Gittiği pustuğu yere bak. Senin Allah belanı vermeye.
<laughs> Çartı ben sana dedim kanun amına teslim.
Böyle pusmak mı olur?
<laughs> Allah seni.
Allah belanı vermesin senin ya.
Bacım ben sana dedim teslim ol diye, sen niye teslim olmuyorsun?
Pustuğu yere bak. Erkeklik böyle mi oluyor? G***şe bak. Gelmişsin bir de bir de burada pusmuşsun ya.
<laughs> Vallahi bacım ben sana bir şey söyleyeyim mi?
At ağzı seni.
Ben yayıncılık hayatımda senin kadar küfür eden birini görmedim.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İntikamım, intikamım çok kötü olacak.
Ben hiç hayatımda bu kadar kirlenmiş hissetmedim kendimi. Ya Allah ya Hudan.
Hadi hadi.
Sen dua et.
Allah'ın belası. Senin amına koyayım ben he.
Yürü. Kereste müdürü seni. <laughs>